Arkadaşlar selamlar. Biz şimdi Zeyd'le nereye geldik?
İkimiz arın, arın, ikimiz arın arasında görmeye geldik.
Evet, bu ilk buluşma olacak oğlum. Heyecanlı mısın?
Evet.
Bakalım nasıl olacak inşallah.
Ay olmadı.
Nasıl bir şey olmadı mı? Evet arkadaşlar, şöyle bir çiçeğimiz yaptırdık. Çok güzel oldu.
Bak karşıma var.
Ve burada da şöyle balonlarımız.
Bak burada benim şeylerim var.
Evet. Bu da Zeyd'in. Zeyd'in abi oldu değil mi?
Evet.
Dur babacığım, sana ben tarak getirdim, tarak.
Ne?
Saçını tarayacağım, bekle.
Nasıl tarayacağım?
Bak bak <laughs> Rümeysa doğumda kullandığı tarak.
Oo, o kim tara?
Bundan şöyle. Hı.
Ben tarayayım mı? Onu nereden buldun?
Dur hayır bekle, dur oğlum. Dur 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 elsene sen dur oğlum.
Nereden buldun?
Dur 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 dur. Ha. Bana bak bir, bana bak bir.
Nereden buldun?
Bana bak bir şöyle.
Nereden buldun lan bunu?
Bir saniye bekler misin babacığım? Dur bakayım, arkanı dön bir. Arkanı bak. Benim yakışıklı oğlum. Bir, şimdi göster bana kendini şöyle.
Bunu da bu tarağı nereden buldun?
Hı hı. Bir bakayım bir. Lan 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 şu yakışıklı bir bak.
Tarağı nereden buldun?
Ev, evde oğlum benim bu. Evet bu şekilde işte birazdan yukarı çıkacağız.
Acı ne?
Elleme oğlum, bozma. Çok güzel oldu, bozma. Evet, Aren, Aren abisini yakışıklı görsün.
Hayır. Ben gözümü çıkarmak istiyorum.
Abi yok çıkarma. Haydi çıkar hadi o zaman. Çıkar çıkar.
Ay.
Yavaş. Evet arkadaşlar, valla ben de heyecanlandım. <laughs> Nasıl bir tepki verecek hayırlısıyla. İlk buluşmalar genelde çok şey oluyor ya, heyecanlı oluyor. Değil mi Zeyd?
Evet.
Bakalım hayırlısı.
Bakalım Zeydoş abi geliyor Aren. Aren Zeyd geliyor. Aren abi geliyor anneciğim. Abi geliyor. Anne.
Gir oğlum hadi.
Hadi maşallah. Heyecanına bak sen.
Anne orası nerede?
Nerede acaba?
Ne?
Nerede?
Hayırlısı.
Anne.
Oh, maşallah. Anne.
Elleyeyim ama.
Anne, anneye sarıl bir.
Elleyeyim anne.
Dur elleyebilirsin. Heyecanını yerim senin ben. Aşkım.
Bak gel mi Zeyd?
Evet.
Evet. Dur önce elini yıkasın şimdi. Elini yıkadı anne.
Yiyeceğim
Dur
Dur baba
anne.
anne sen göster ben bak.
göstersin. Gel. Abi geldi mi?
Heyecanlandım.
Yıka da gel elini.
Anne.
Senin gülüşünü öldürürüm.
Annem.
Anne, bunda da buraya mı açacağım?
Efendim. Oy kıyamam.
Bırak elimizde. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Ara. Bu senin kardeşin ya.
Evet. Dur dikkat et buralarına. Ben sana birazdan kucağına vereceğim. Dur geç burada.
Aşkım ya sich freut.
Evet.
Seni yerim, bu nasıl bir sevinç Seyit?
Ne yaptın bunu?
Aşkım.
Gidi gidi gidi. Ben gıdıklanıyor.
Evet.
Sen bana çiçek mi getirdin Seyit?
Gidi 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 gidi.
Dur oğlum.
Gıdıklanıyor.
Wow.
Ama ben, ben balonu tuttum, babam da çiçeği tuttu.
Çok güzel anneciğim. <laughs> Seyit abisi.
Niye öyle çekiyorsun aşkım?
Çünkü zoom açıldı, şey yapamadım.
Evet.
Sen koy.
Evet, şöyle.
<laughs>
Koyacağım.
Dur oğlum dur. Kolunu aç. Dur, yavaş yavaş sıkma, tamam mı?
Yavaş yavaş.
Sıkma. Dur, dur, elini aç şöyle. Ben buraya koyacağım, buraya koyacağım. Böyle, ha, ha öyle oğlum, ha. Bu kolunu aşağıya koy, bu tarafı buraya koy. Böyle böyle, dur bekle, gel gel gel, ha böyle.
Anne.
Kafasını tut öyle, ha, öyle oğlum. Tut düşmesin araya.
Niye?
Hastalanır o zaman, hasta olur.
Hı. Olmuyor.
Ama ellerini tutabilirsin.
Hadi Gördün mü? Biraz büklüm oldu şurası, dur. Dur oğlum. Bekle, bırak, bırak, bırakma, bırakma, bırakma.
Çok tatlı değil mi? Aynı senin gibi.
Dur oğlum, dur. Aşağı.
Şöyle.
İndir, ha öyle, ha öyle. Ha öyle, evet. Heh, şöyle.
Bir de bir gözümü kaşıyacaktım.
Ne kaş.
Ha kaç oğlum. Kaçırsın biraz. Şu şeyi alsana aşkım, o iyi değil ya.
Niye?
Biraz da arkaya gitmem lazım onu.
Değil mi? Hadi oğlum.
Ay yüzünü çizdi yazık.
Oy aşkım koy eldiven koyayım.
Vallahi çizdi, yüzünü çizdi. Kesme bari.
Warte, wir ziehen schnell Handschuhe an.
Ellerini çabuk koy.
Dur oğlum.
Dur, eldiven şuna veriyoruz.
Dur oğlum, ellerini, ellerini gibi öyle. Kesin düşüyor şey.
Aber können Sie kurz die Blumen bitte?
Hadi.
Yüzümü
Hadi şurada hadi.
Ben istiyorum.
Dur eldivenini takalım. Kardeşin kendini çiziyor çünkü.
Bir de yardım et kız. Elini çekiyor, nasıl kuvvetli lan?
Aşkım dur.
Nasıl kuvvetli? Sevindin mi Zeydo?
Evet.
Öyle kurban olursun gibi yaradana. Evet. Yazık uykusu var abisi.
Ver ver.
Arkadaşlar annemler geldi.
Bu ne? Bu ne?
Ee, siz dün mü gelmiştiniz?
Zeyt bu ne?
Evet.
Ekmek
Ha dün.
Zeyt bu ne?
gelmeden Mesut annemler o kadar yemek getiriyor ki
Zeyt.
Biz
herhalde.
Ya bana bırak
e, te
Canım.
bana.
geçen kaç haftadır zaten planlıyoruz. Siz benimden biliyorsunuz
Evet.
Ben de yorum
geleceğimizi.
Tam.
Tam şansıma hep diyordum ki Aren inşallah ben oradayken <laughs> doğursun.
parlıyorum parlıyorum. Ben verdim.
Evet. Ben de ama içimden öyle geçiriyordum. Gerçekten öyle denk geldi.
Yoksa pazar günü geri gidecektik, geri gelecektim sen doğum ettiğinde.
Evet. Evet. Ne?
Bana ben
Şimdi
<laughs>
eve istiyorum.
ben de rahmetli babam gibi e, benim
Yapacağım, ben polis olmak
Ay.
babam biri hastaneye girdiği zaman hep giderdi hastaların yemeğini yerdi.
polis değilim. Ben bir tane eve istiyorum sadece.
<laughs> Çünkü hastalar.
Anne.
Ondan sonra parlak yapayım seni.
Şimdi ben de Rümeysa'nın yemeğini ona yemek
Bak ben ben yemeyeceğim kuru ekmek.
Sen
getirdik.
Anne şu neymiş kız?
ambulans gidelim.
Şu da selleri gibi bir şirne ki bilmiyorum
Bundan sonra
Ha, ich
Peynir koyayım şöyle, ne olacak günah.
Annem güveç getirmiş, bir de salatalık getirmiş.
Patlıcan pişirdim.
Oğlum niye kilo aldın? Niye şey oldu?
Akif bir lütfen hastanedeyiz. Sağlıklı bunlar.
Öleceğim.
Al al ıstır canım senin.
Yok asla ya.
Al al.
Birazdan e, kayınvalidemler de gelecek.
Hmm.
O da yeme çorba getiriyor herhalde. Ben aç değilim, bana zorla yediriyorsunuz.
Ye lan ye ye.
Parlak yapamıyorum ki seni.
Ye. Şunlar da oyun oynuyorlar.
Ay vallahi.
O zaman bana çorba istiyor musun?
Size bari çiçeklerimi göstereyim.
Evet.
Hı?
Acı tatlı. Ay buna bayıldım. Bunu Sara mı hazırladı?
Evet. Şey, senin orada böyle Henna, Miss Henna diye bir yer var.
Oo.
Orada yaptırdık.
Ha, oradan mıydı? Ha yaptırdınız orada.
Evet, yaptırdık öyle.
Hmm, çok tatlı.
Kız çocuklara tabii çok çok çeşit vardı da oğlana yoktu bir şey.
Evet. Çok tatlı duruyor. Bir de sarı güller geldi.
Şunları da sokakçı, sokak çiçekçisinden aldık. Ben böyle buket yaptım.
Ha, vay.
Anne yap, tek gül kalmıştı sana.
Valla.
Ee, bunu da gittim aldım.
Bizim orada aslında bir çiçekçi açıldı biliyor musun? Nasıl güzel çiçek.
Kapalı.
Ha, evet.
Altıda açılıyormuş orası. Bir de tanesini dört euroya verebilirim.
Çok güzel. He. Bu da Akif'in aldı.
<laughs> Bu da çok güzel.
Bunu gösterdim herhalde. Gösterdim bilmiyorum ki hatırlamıyorum.
Evet, bu çok güzel.
Çok güzel.
Özel şey. Schleierkraut yoktu. İstedim kadından üç tane kalmış. O da büyük.
Ya. Çok tatlı. Vallahi düşünmeniz yeter.
Ne istiyorsun buradan? Hangi hangi
Olsun işte ne yapalım.
İki dünürler yine bir arada.
Selam kızlar.
Yoksa sen bana niye köy ekmeği getirmiyorsun?
Evde var.
Rümeysa'da var al. Ben gene yapacağım.
Nerede Rümeysa'da buzlukta?
Buzlukta.
Sonra buzlukta var.
Buzlukta bir sürü şey var
Yemin et.
Ben onları çıkartırım, ben yine yapacağım.
valla. Zeyd'in odasında.
Yo yo ben sani ben ama dün buzluğa göz attım görmedim.
Yersin sen. Yo yo görmemişsindir. Ben çünkü yer olmadığı için hep bir yerlere sıkıştırdım, ondan görmedin.
Ben dün yiyecektik akşama Kemre kanat yapmıştı.
Tüh. Sorsaydın ya bana.
Ama onlar yağlı.
E ne bileyim.
Bir şey olmaz.
Olsun severdik böyle.
Yağlı mı siz?
Boş ver, boş ver yiye. Akif görmeden yiyor.
Yo yapacağım gene veririm.
Akif görmedin.
Akif görünce kızıyor. Her şeye kızıyor. Salatalık yiyor. Kaynana diyor.
Niye?
Ekmek, ya siyah ekmek getirmiş hastane.
He.
Peynirin üstüne bir dilim koydum. E ne olmuş? Ben de daha ekmek yemedim.
Kendisi şimdi zayıfladı ya.
Kaynana ne yapıyorsun ekmek?
Ee,
Bir de onu da mı yiyeceksin diyor.
Allah Allah mecbur yiyecek.
böyle yapıyor. <laughs>
He, bize çatıyor yemin ederim.
<laughs>
Acı komik.
Ondan gizli yiyorum.
O he.
Mecbur yiyecek. Can boğazdan gelir arkadaşlar.
Diyorum ki, diyorum sana ne Akif, kilo alırım geri veririm Allah Allah.
Yani.
Vallahi.
Düne yakın rejim yapıyorum.
Evet kızlar. Bu dördüncü kez.
Torun, torun torba sahibi olduk.
Dördüncü kez oldum.
Ay sen dördüncü kez
Ama seninki dört,
Evet.
evet.
dördüncü değil mi?
Dördüncü kez oldum.
Benimki ikinci.
Dördüncü kez erkek torun. Ana e, baba ana yo ikisi
Evet.
Bir dahakine inşallah
Çok güzel bir
de anneanne babaanne.
kız.
duygu. Rabbim isteyen herkese nasip etsin.
He, vallahi herkese nasip etsin.
Allah'ım sağlıkla, sıhhatle, vatanla,
Amin.
Amin.
milletine hayırlı evlat olur.
Amin. Çok heyecanlı kız.
İnşallah.
Böyle yani isterse on tane de olsun. Onunda da farklı
Aynen aynen.
Evet.
heyecan.
Hepsinin yeri ayrı ayrı.
Vallahi
Sanki hiç
Vallahi.
aynen öyle.
çocuk görmemişiz.
Değil mi? Çok tuhaf
<laughs> Üstüne
Yani.
gerçekten.
çöküşüyoruz, ellerini inceliyoruz.
Vallahi.
Vallahi.
Ayakları şu kadar.
Ee, küçücük değil mi?
Çok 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 tatlı vallahi.
Saçları nasıl siyah? He.
Vallahi.
Allah'ım Allah'ım acılarını
E, siyah ama.
Aynen.
gösterme ya Rabbim. Evet.
Evet.
Saçı siyah ki.
Aren Uras, Seyit Mirza.
Evet.
Aha bana çekmiş siyahlı.
He, aha dayısının düğününe de yetiş.
Bence Zeyd'in aynısı, sadece renk saçları biraz farklı.
Zeyd daha kumraldı, bu daha siyah biraz he.
Daha esmer, saçı esmer.
Ee.
Zeyd'in teni de daha çok beyazdı.
Zeyt çok zayıftı, bu iyi maşallah.
Aslında aynılar biliyor musun?
Kilosu aynı iki.
Vallahi.
Vallahi.
Aynı teyzesi, aynı sen de bizim simişler zaten saçlarınız çok ya.
He he, doğru.
Pehlivanlarım benim pehlivan.
He.
Evet.
Kurban olduğum verene abisi de kucağına almış.
Bu arada arkadaşlar kaynanamlar da bir sürü hediye getirmiş.
Kız biri babaanne biri de anneanne oldu.
Ee, odaya gidince hepsini size çekeyim.
Ben nasıl çekiyorum sen?
Vallahi hiç gerek yoktu. Kesenize bereket hepinizin.
Yok gülüm.
Yo, ayıp, biz nasıl öyle gelelim değil mi Sevi?
Çok tatlı.
Afiyet şifa olsun, vitamin olsun, çorba ne güzelce ne
Simiş'in bakışına.
E, yaprak maprak
ye. Keyfine bak,
İnşallah.
getirmiş.
hiç şey etme.
Onları yer Rümeysa.
Vallahi.
Duydunuz mu ne dedi? Hı? Hiç gerek yok.
Kız işte ne diyeyim
Yok gerek yok olur mu
Bu öyle lafın
vallahi.
canım?
gelişi getirmeseydik laf ederdi.
Ee.
<laughs>
O öyle yapıyorlar ya.
Yok ya. Rümeysa bekle.
Öyle hiç gerek yok getirmedi zaman ne oldu? İnsan bir çiçek alır gelir.
Ay gözümüz burada kaldı.
Vallahi ben Can'a hala laf ediyorum.
Anne.
Ben Azat'ta doğum ettim, adam bana çiçek getirmedi.
Nerede? Ay.
Getireceksin dedim, tembihledim, getirmedi. Diyor ne olacak eve getir.
Aha.
Ben evde istemiyorum arkadaş, hastanede istedim.
Yani doğru. O da farklı yani.
Yakın olsan da çorbanı neyin getirseydim, sana bir germarın
He,
Doğru.
yapsaydım.
yemekte sıkıntı yoktu. Bütün arkadaşlar getirdi. Can çiçek getirmedi.
No no germarın yapardım değil mi? Bizim orada şey diyorlar.
Ha he.
Anne sen Zeyt'te bana bir şey yaptın.
Yaptım.
O tereyağı mı
Germar
Ay
neydi?
yok.
ay istemem
Onu şey
Bir şeydi,
ama.
diyor.
tavada bir şeydi mi?
Tavada yağı eritiyor.
Sen bir anlatsana seninki nasıl germa
Tereyağı.
Unlu muydu kız?
dedin.
Tereyağı yok. Tereyağı eritiyor.
Ha, unuttum.
He?
Ee, iki kaşık unu suda çırpıyor.
He.
He.
O erittiğin tereyağının üstüne koyuyorsun. O katılaşıyor. Tuz da koyuyor.
He.
Katılaşıyor. Üstüne tekrar tereyağı yakıyorsun.
Aa, maalesef işte biz de onun aynısını yapıyoruz.
Hele maalesef ne?
Ha, adı öyle mi?
Sizinki kaba bizimki germarun.
Germarun.
Germarım.
Germarun.
Germarun.
Ha.
Germa sıcak yağ demek run.
Ama biz şekerli yapıyor. He.
Öyle mi?
Ve biz ona şekerli yapıyor.
Yok.
Bana şekerli yap ama biraz ya ben öyle öyle sade sevmiyorum.
E sana gidince yapayım.
Valla yapar mı bunu?
He.
Çok az yapar.
Küçük yaparım ne var? Sanki elime yapışıyor.
Oraya gitsin.
He, valla germar ger.
Seninki şekerli yaparım.
Aynen ama böyle az şey de asideyi biliyorsunuz.
He.
Şahiste de aside yapıyor
As.
Aside, aside e, şey ya işte.
bekmezle. Pekmezle yapıyor.
He he.
Aynısını suda haşlanıyor işte.
Suda haşlanıyor he.
He.
Kız su koyuyor. Niye?
He, Aslı.
Suyla.
O şey diyor, gebolu diyor.
Gebol gibi işte.
He.
Yok gebol değil ama o da siyah bir şey.
Benzer. Onlar pekmezi şeye koyuyorlar değil mi?
Su, suyu karıştırıyor.
Böyle siyah hamurdan üstüne tereyağı değil mi?
Aha.
Aside.
Diyelim bir bardak bekmez, bir az bir şey de
He.
He.
su karıştırıyor. İki yemek
Hmm.
Onlar pekmeziyle haşlıyorlar.
kaşığı da un koyuyor.
He.
Bekmezden haşlıyor.
Unu.
Üstüne de bolca tereyağı döküyor.
He. Onu da biliyor.
Ha, o da
Vallahi çok güzel oluyor.
He.
aslında o beyazı o şeyi
Aynısı işte.
Aynen aynen
undaki
Siyahı he.
he. O şey
O farklı
Ya
renk veriyor.
versin. He, çok lezzetli
aslında
Aynı bizim o şey gibi işte.
oluyor.
gabul gibi.
İşte biz de yapabiliyor da Şahiste geldi mi diyor ki Cani bize şey yap.
Gabol gibi. Şey yapalım. Rümeysa'nın eve geldiği gün yapalım.
Ne yaparız inşallah.
Aside yap diyor.
Vallahi.
Evet evet.
Ha, Rümeysa eve geçtiğinde yaparız onu.
E?
Aynen.
He.
Allah izin ederse.
İnşallah.
Ay ben buradayım ya zaten.
Ha bu arada Can ne zaman geliyor?
Hı hı.
Gaz geldi.
Geldi mi? Yarın diyordu geleceğim.
Tabii canım.
Yarın paraymış.
Hadi
Tamam.
Ben de diyeyim gelip benim başıma bela olma.
ortak.
Ne olur kendime orada dinleniyorum.
Yo yo yarın gelsin de ama Rümeysa hastanede.
Ben daha
Rümeysa.
Ha, Rümeysa kasısı
hastanedeyim.
Rümeysa'ya
Rümeysa.
Ama ben gaz
getiririk.
O yemez ki kazı.
sevmiyorum ki. Siz yiyin. <laughs>
Vallahi.
Biz kendimize yapar yeriz.
Valla.
Tamam.
Aynen.
Vallahi.
Tamam vallahi bak.
Siz yiyin.
Can geliyor yarın.
Tamam.
Gün belli değil ki.
Evet.
Allah büyük bak.
Evet.
Parayı bırak.
He.
Ee, içgüdülerime bu ara güvenemiyorum.
Ben sana vereceğim. Bırak parayı.
Dünden Rümeysa'ya dedim ki dünden önceki gün.
Evet, doğurmayacaksın daha dedi değil mi?
Rümeysa daha doğurmayacaksın dedim. Karnın düşmemiş dedim.
İşte.
Kız git de sen eve git de hemen sancılar.
Vallahi.
Ben ne dedim evde iki üç gün önce dedim yüzün çok şiş dedim. Mesela
Evet.
Ama
doğuracağım bu hafta kesin.
Bayağı.
şey Fatma dedi ki
Fatma abla da dedi.
He.
Fatma dedi ki
Beyazdan.
O da anlamış.
anne dedi bu Rümeysa bugün doğurmazsa ben bir şey bilmiyorum dedi.
Vallahi. Vallahi.
Ondan sonra ertesi gün he
Gittim, e, hastaneye gittiğim gün bir mesaj gördüm. Kız bugün doğuracaksın herhalde, içime doğdu yazmış biri.
he ben de
Ya işte yani
Nasıl yazmış?
içgüdülerime güvenmiyorum artık ya.
demek ki karışıklar bu ara.
E, İnsan bilemiyor ya.
He valla bir de
He.
Bence bir şey Senin
yoğundum ya Narin. Şöyle düşünemedim fazla.
Evet.
Sevil'in içgüdüleri bu ara gırıktaydı, ekmekteydi,
He, gilik.
Kız kız hiç sorma.
su böreğindeydi. Başka o içgüdü nasıl başka bir şey
Evet vallahi.
Ay.
düşünsün?
Haşat oldum vallahi haşat.
Ay.
Geçti mi şimdi?
Elhamdülillah ekmek yapacağım ama. Bol bol ekmek yapacağım.
Ama ne alaka üç tane eve de hepimizinkini yaptı koydu vallahi Allah razı
Yani Sümüş, Fatma
Vallahi
olsun.
abla, ben, annem dört eve düşün.
dün buzluğu açtım ben daha daha videoya çekemedim.
Dört tane eve.
Yarın size çekeyim. Rümeysa'nın buzluğunda yer yok.
Yer yok ki.
Köfteneyi alın da pişirin.
He.
Köfteneyi pişirin Narin
Yer
E daha
yiyin.
yok.
bugün geldim. Bismillah dün geldim. Bir buradan <laughs> girdim.
He pişirin yiyin yani ne olacak?
He.
Su böreği falan var.
Su böreği.
Kendinize fırına sürün yiyin.
Ben o su böreğini sen tepsiyle dedim çıkarayım da tek tek poşetleyip koyayım yer
He.
Te şey, ha.
almasın. Yer kaplamış ya.
Ne böyle düz düz dursun.
He.
Yukarıya düz
He.
Hani büyük poşetlere sarayım tek tek koyayım oraya.
koydum böyle. Üçlü. Hı hı, hı hı.
Anca üçer tepsi yetiştirebildim yeter.
E daha ne sanki kim
Kız kim yer ne
İnsan şey demiyor.
yiyecek?
yapacak?
Aynen.
İşte misafir neyim geldi mi rahat
Yine Allah izin ederse
Kim yiyecek sanki o
olsun.
seninle köz böreği yapardık ki.
kadar?
Köz böreği ne?
Narin yapak mı?
Olur mu? Gözleme mi?
Köz, köz böreği. Şey kız yumurtayla yoğuruyor.
He.
Ondan sonra sütüyle yumurtayla yoğuruyor. Güzelce ne?
Hamuru.
He.
Başka bir şey koymuyor.
Süt de koyma.
Sen biliyor musun?
Su koymuyor mu?
Yok yumurtayla yoğuruyor. Suyla yumurtayla.
He. Ben onu hiç bilmiyorum.
Şeyde gösteriyor.
E onu deneyek bir ben daha buradayken. İşte hafta içi gelirse ben.
Canlar şu an ertesi gün vloglar hep kesit kesit oluyor artık. <laughs> Elimden geldiğince bir şeyler çekiyorum. Dün e, annemlerden sonra kayınvalidem, e, Sümeyye, işte görümcem, eşi hepsi sağ olsunlar geldiler beni ziyarete. Bugün de diğerleri gelecek. E, çünkü hepsini aynı gün almıyorlar malum hastane. O yüzden part part gelecekler. Şu tatlı çiçeği görümcem getirmiş. Bakar mısınız? Çok şeker. Bu çiçekleri de getirmiş annemler, kayınvalidem. Bunları size zaten göstermiştim. Tam bir çiçek bahçesi oldu bakın. Çok tatlı. Bunu da kayınvalidem getirmiş Aren Nuras Bey'e. Bakın ne kadar güzel. İnşallah sağlıklı günlerde kullanır yavruşum. Çok tatlı duruyor. Ee, ben de dediğim gibi şimdi ertesi gün öğle yemeği saati şu an. Bir şeyler yedim. Bu arada burada da bir sürü şeyler getirdiler. Bakın. <laughs> Sürekli herkes bana diyor bir şey yedin mi, bir şey yedin mi, bir şey ye. İşte yemeye çalışıyorum. Ne yapayım?
Bunlar da başka yer yok ki buradalar. Ee, burada da süt pompam, suyum tabii ki de. <laughs> Öğle yemeği gelmişti. Onu yedim şimdi. Şöyle saat şu an on iki yirmi altı. O şekilde çorbamı içtim. Aslında bunu da yedim. Ee, ama bunu pek beğenmedim maalesef. Neyse sonra yemek yerim zaten güzelce. Bugün e, bacılarım geleceği için salamlı ekmek sözü vermişlerdi. <laughs> Ona seviniyorum, o yüzden midemde biraz yer kalsın. Neyse ben bu vlogu burada kapatacağım çünkü sonra yeni başlıyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın ve bir dahaki vlogda görüşelim. Artık bakalım videolar e, sıra sıra e, peş peşe gelirler herhalde. Yani peş peşe değil de işte elimden geldiğince neyi ne zaman editleyebilirsem o şekilde e, yüklerim canlar. Bir de daha zaten sizlerle de konuşmak istediğim şeyler var. Onlar da artık önümüzdeki günler e, bir etraf sakinleşince oturup konuşuruz zaten. Hadi bakalım.